Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Süper Lig'deki golleri deneyeceğiz. E, Ayaz yanımda ve hiç tanımadığınız Uygar abi burada.
Tamam.
Adı Uygar.
Merhaba. Merhaba.
Selamünaleyküm. Merhaba. Tamam. E, şimdi gollere geçelim. Önünüz- Az önce gördüğünüz gol deneyeceğiz. Fred'in Trabzonspor'a sapladığı gol. Şimdi oralardan, şuradan,
Ceza sahası
buradan o kaleye bak. Kale burası. Bu direk. Allah. Direk. Bu da diğer direk. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yani böyle kale gözüküyor.
Gel taş kağıt makasla golü kim vuracak?
Ben kameramanım.
Tamam.
İlk kim vuracak diye taş kağıt makas yapacaksınız.
Tamam. Sırayla vuracağız yoksa
Sırayla.
Tek de biter bu arada.
İstersen şöyle yapalım.
Sırayla.
Mesela bir golü full sen at.
Üç tane. Tamam.
Tamam yapıyorlar. Tamam ilk Uygar abi mi vuruyor?
Hayır, Ayaz vuruyor.
Ha, tamam kaleye geç.
Ben mi? Tamam. Aa, Ayaz'ın arkasından Bak şu köşeye atacaksın.
Kaleye git.
Ayaz'ın arkasına geçsen. Ayaz'ın arkasına geç.
Ben ne yaptım biliyorum. Ben ne yaptım biliyorum. Hadi. Bak füze vuracaksınız. Bakın bir ben bir vurayım. Tutsana be. Bir kere vuracağım. Bir kere vuracağım sadece. Tut bir. Beni çek.
Hani Star Fred.
Bekle bekle bekle. Top biraz havada olacak. Bunlar top değil.
Ya.
Ya pas geliyor işte ya.
Oğlum.
Tamam bak. Tamam. Kaleye gitse yetiyor. Bu arada kaleye tam doksana gitse yetiyor. Yani o köşeye. Direkt dibine vuracaksınız bu arada. Direkt dibine. O, o direğin dibine vuracaksınız. Şu direğin. Şu direğin. Kötü gitti. Son sözüm ne? <laughs>
Golü full ben mi değil?
Pasa bak. Evet öyle yapalım.
Bir de Ayaz bu.
Evet.
Eniştem top geldi.
Biraz iyi gitti. Bir kere daha deneyeceğim bu çekme.
Ya bir tut. Ah.
Hadi. Tamam. Hadi. Hadi başladı. Canım yarım saattir başladı.
Yok. Ah.
Benzedi yani bayağı.
Aa, tabii tabii.
Oğlum.
Ver. Ver.
Ne? Olmadı mı?
Ver.
Oldu değil mi?
Olmadı.
Hadi.
Ya, bir kere de ben vuracağım. Sonra diğer gole geçeriz.
Z-
Diğer golü ben yapıyorum.
O zihin şey maçı.
Hayır ya. Tamam. Bakarız.
Sen belirle açını.
Tamam ben belirledim. Beni de çek.
Bok.
Olmadı. Diğer gole geçiyoruz.
Benimki
Hakan pas, Orkun, Arda kontrol, Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda ne güzel gol! Süper gol! Göz
Benim yaptığım.
Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Arda'nın Galler'e attığı müthiş golü deni- deniyoruz. Uygar abi.
Galler galler.
Galler. doksan atıyor ya. Tamam şimdi biz sağ doksan atacağız biz sağlak olduğumuz için. O sol solak.
Hadi vuruyorum.
Vur. Olmadı. İki tane de ben deneyeceğim. Ayaz'da da denedim. Bu arada ikinci site tanıtma videosu gelecek.
Tamam vuruyorum.
Vur. Evet. Yani ver bir tane ben deneyeyim. Çek beni. Çek beni çek. Beni çek. Beni çek.
Aslan.
Ben de çekeyim. Ben de çek.
Aslan. Ne yapıyorsun hocam? Gelsene.
Çok kötü gitti. Çok kötü gitti. Evet. Hadi.
Deneme iki.
Deneme üç. Ya senin için iki.
Biraz daha yakına git.
Tamam. Ben başlamamıştı ki mi?
Sıra bende, sıra bende.
deneyeceğim, bir kere daha deneyeceğim. Ya zaten
Ha.
Ama ben diğerini hiç denemedim.
Ta hayır ya Ayaz tamam ya. Ya geç kalene. Videoyu bozmaktan başka bir şey yaptığınız yok zaten. Ha şeye gir istiyorsan. Biraz daha arkadan vur. Tamam. Zaten sonuna atacağız yani.
Biraz daha buraya gel. Vuruyorum.
Kaleci öyle bakıp kalıyordu. Tamam sayıyoruz bunu. Sayıyoruz bunu. Evet diğer gole geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, az önce ekranda gördüğünüz Quaresma'nın golünü atacağız. Ama e, ayak dışı olduğu için biz de ayak dışını buradan vurabildiğimiz için buradan iyi gitmez. O yüzden bu gollük kale şurası olacak.
Bu kaleyi bu gol
Hem kale daha büyük, daha doksan atabiliriz. Bu direk, bu yine üst direk bu.
Bura.
Hayır, burası olsun. Tamam. Neyse burası olsun. Ee, bu, bu direk, bu diğer direk, burası da kale. Tamam, ben çekiyorum. Şimdi
Ayaz kaleci şuradaydı. Eğer sola geç. Şey, senin en soluna. Tamam. Vuruyor.
vur. İyi gitti.
İyi gitti. Olmadı.
Tamam, bir tane de ben vuruyorum. Tut. Bir tane ben vuruyorum.
Tamam.
E bu
Olmadı, bunu sayarız. Bu fena gitmedi.
e bunun Ayaz'ın vurması gerekmiyor mu?
Ha?
E, Ayaz'ın Ha.
Bir dahakine Ayaz vuracak. Hayır oğlum. Lan ne alaka? İlkini sen vurdun. İkinciyi ben vurdum. Üçüncü, üçüncüyü de ben vurdum. E, normalde dördüncüyü benim vurmam gerekiyordu. Dördüncüyü sen vuracaksın işte. Tamam.
Pas sadece iyi gitti. Kargada gülmüş vah vah vah.
Çekiyorum. Ayaz diğer köşe. E, e, o en direğe gitti. Direkt direkt direkt. Ve çok kötü bir daha.
Arkadan okulun sesleri geliyor. Şurada salaklar var. Özür dilerim.
Çok uzak var.
Atmış kendini yere. Karga da gülmüş ha ha ha. Köpek atmış kendini yere. Karga da vurmuş ah ha ha. Şimdi sesinizi s- Hadi. Hadi Ayaz. Hadi hadi.
Aha o top geldi. Tamam, sert top daha iyi olur. Tamam, bu top harika olacak.
Ben bunlara iyi falso veriyorum. Vermiyorum bana.
Diğer top, diğer top. Ah, ne? Tamam. Hayır, diğer köşeye git. En köşe. Bak en köşe.
Buradan çekeceğim.
En köşe. Oğlum direkt bak, o direğe yapış direkt.
Bak o, o direkt bak. O direkt.
Vuruyorum.
Vur.
Oy harika.
Tamam oldu. Bir tane de ben deneyeceğim. Şu topla.